Ünal Bey niye gelmedi Yılmaz?
Az önce evden çıktı diye haber aldım. Ama kapının önünden bir kere daha arayayım.
Ünal Bey hayatta geç kalmaz.
Acelemiz yok. Bunca yıl beklemişiz. Biraz daha bekleriz.
Sen neyi bekledin bu kadar yıl Hızır Reis?
Ünal Bey'i suçlu çıkarmayayım.
Daha çok seneler beklersiniz o zaman Hızır Reis.
Tipi ağa, bir keyfin yok.
Yok. Ne yapacaksın? Arayıp bulup geri mi getireceksin?
Yapabileceğim bir şey varsa
Olursa söylerim.
eyvallah.
Senin niye keyfin yerinde İlker? Bir aydır silah sevk edemiyoruz. Ticaret yapamıyoruz.
Bu toplantı herhalde bu sorunun çözümüyle ilgilidir diye keyfim yerinde.
Benim duyduğum kadarıyla Fikret'le bir çözüme ulaşılmış değil.
Ne duymuşsun?
Aranızın düzelmediği.
O kim köpek ki benim onunla aram düzelsin? Onu da kardeşlerini de öldüreceğim. Ünal Bey gelsin. Bunu da burada açıkça ifade edeceğim.
Benim duyduğum da dün Fikret Hızır Reis'in elindeymiş. İlyas sonra mekana bırakmış. Madem öldürecektin tipi, ne diye bıraktı Hızır Reis?
Hızır Reis öldürecek demedim Özkan. Ben öldüreceğim dedim. Madem her şeyi duymuşsun Özkan, doğru duy.
O kendini duyamıyor. Doğruyu nasıl duysun tipi?
Daha toplantı başlamadan bu masada gerginlik başladı. Ünal Bey bir an önce gelse de şu gerginlik bitse.
Onun olduğu yerde gerginlik ne zaman bitmiş? Asıl gelince başlayacak.
Alparslan'ın burada ne işi var?
Arkadaşlar, Ünal Bey manevi kızıyla birlikte Londra'ya uçmak durumundaymış. Vekili oturumu yönetecekmiş.
Hanginiz konuştunuz Ünal Bey'le?
İkimiz de konuştuk.
Hem toplantı koyup hem de toplantıya vekil göndermek ne demek? Sordunuz mu?
Sorduk. Vekilimin söylediklerinin arkasındayım dedi.
<clears throat> Ee, ne yapın edin, silah sevkiyatı problemini çözün dedi.
Ünal Bey'siz toplanmanın bir manası yok. Fikret'le olan sorun ortada. Halledildikten sonra tekrar toplanırız.
Yok yok. Ünal Bey olmadan da alacağımız kararlar var. Vekilinin oturmasında da benim için bir sakınca yok.
Oturması değil, oturumu yönetmesi.
Vekil olarak. Evet. Bu toplantıda Ünal Bey bizden silah sevkiyatı probleminin çözülmesini istedi. Bu sorun Çakırbeyli ailesine ait tırlarda uyuşturucu bulunmasıyla başladı. Benim de vekil olarak şahit olduğum bir görüşmede amcam Hızır Çakırbeyli bu konuda Özkan Bey'i sorumlu tuttu. Ünal Bey de varsa delilin getir, masada gereğini yapayım dedi.
Ben de delili buldum.
Nedir delil?
Ses kaydı. Fikret'le Özkan'ın otel odasındaki görüşmesinin kaydı. Hani Özkan diyordu ya Fikret'i niye öldürmedin? Öldürmedim. Çünkü ses kaydını buldum. Özetle Özkan bana yani masaya ihanet ederek bu masada oturan bana ve İlyas'a eylem planlayarak ölümü hak etmiştir.
Oylamaya sunmadan önce isterseniz kaydı dinleyebiliriz.
Dinleyelim. Kaydı muhakkak dinleyelim. Ama Hızır Reis, Özer masanın kurallarını benden daha iyi bilir. Vekilin olduğu bir oturumda herhangi birinin ölümüne oylama yapılamaz.
Şimdi anlaşıldı Ünal Bey'in niye kaçtığı. O zaman kaydı dinleyip Ünal Bey'in liderliğini oylayalım. Çünkü bu kayıtta Özkan'ın Ünal Bey tarafından nasıl yönlendirildiğinin itirafı var.
Hızır Reis, üzülerek söylemek zorundayım ki vekilin yönettiği bir oturumda liderlik oylamaya sunulamaz. Kaldı ki Alparslan'la olan kan bağınız durumu şaibeli kılar.
İyi o zaman, peki bu adam bizi buraya niye topladı bilen var mı? Hı? Onu konuşalım.
Duyduğunu anlamıyor musun? Ünal Bey, silah sevkiyatındaki sorunu çözün diye bizi topladı. Sen eline almışsın bir kaset, yine gündem yaratmaya çalışıyorsun.
Toprağım yavaş. Nereye gidiyorsun böyle?
Usandım artık bu Çakırbeylilerin gündeminden.
Senin gündemin ne birader?
Madem Fikret'le düşmanlık bitmiyor, madem yeni bir nakliye şirketi kuruluyor, bu şirketi kurmaya ben talibim.
Refik, sen toprağına konuyu yanlış mı aktardın? Alparslan bir şirket kuracak, masa adına ve herkes de ona ortak olacak denildi.
Aynen böyle ilettim. Toprakta Alparslan'ın buna tecrübesi yetmez. Benim yıllardır bu konuda tecrübem var. Niye bir Çakırbeyli daha bizim masamızın en kilit noktasına geçsin dedi.
Adam oturumu yönetiyor. Üstelik Ünal Bey'in isteğiyle. Daha ne kilit noktasıymış.
Gördüğünüz gibi henüz hiçbir karar alamadığım bir oturumu yönetiyorum. Kilit bir noktada değilim.
Yani burada Toprak haklı. Ben de Toprak'ın dediğine şuradan katılıyorum. Şimdi bu Toprak'ın Fikret'le arası iyi. En azından sevkiyatlarımıza karışılmayacaktır. Ha Fikret'le şahsi husumeti olanlar yani buna istedikleri gibi devam etsinler.
Yok, sana soracaktık sanki.
Yine konuyu Fikret meselesine çekmeyelim beyler. Toprak arkadaşımız masamızın çıkarları doğrultusunda sevkiyat işine talip. Açıkçası ben de Alparslan'ın olmasını istemiyorum. Çünkü soyadı Çakırbeyli. Yarın İlyas bana takık diye benim silahlarımın sevkiyatında sorun olacaksa ben bu işe niye evet diyeyim?
Her ne kadar toplantının başında hakarete uğramış olsam da, madem ki liderimiz bu sevkiyat konusunun çözülmesini arzu ediyor, duygularımı bir yana bırakıp ben de toprağı destekliyorum.
Evet. Oylama talep ediyorum.
Böyle bir oylama olmayacak. Çünkü sen de Ünal Bey'in bir planısın. Öyle değil mi Yılmaz?
Benimle paylaşılan bir plan yok.
Velev ki Ünal Bey'in planı. Sana ne? Sen bu masanın lideri misin? Buradaki herhangi bir üyesisin.
Toprak. Sen bu masaya Hızır Reis'in liderliği sayesinde oturdun.
O zaman liderdi. Şimdi değil. Şimdi onu bunu suçlamak için elinde kimin tarafından hazırlandığı belli olmayan bir kaset var. İnsanları öldürtmeye çalışıyor. Niye? Çünkü yeni silah sevkiyatının başına gelsin, masayı kilitlesin ve herkes ona muhtaç olsun. Ünal Bey devirecek gücü elde etsin, tekrar lider olsun.
Sana nişadırı süren kaçmayaydı. Ben yapacağımı biliyordum da.
Ne yapacaktın? Özkan'ı mı öldürecektin? Hadi öldür. Karşında duruyor. Seninle birlikte masada üç Çakırbeyli var. Hadi. Yap hareketini de üçü de masanın tarihine gömülsün. Ölsün.
Toprak Bey, masada üç Çakırbeyli var. Evet. Ancak siz ikisini düşman edinebilirsiniz. Eğer Ünal Bey'e düşman değilseniz. Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda.
Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Sevkiyat yapacakmış. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun?
Toprakçım, şu anda Ünal Bey'le konuşuyorsun. Alparslan'la değil. Masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen.
Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Bu masada lider var. Ve liderin oylamaya sunmadan hadsizlik edeni öldürme hakkını kullandım.
İtirazı olan varsa Ünal Bey geldiğinde kendisine iletebilir. Toplantı bitmiştir.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.